Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şu şekilde çok şık ve güzel iğne oyamız var. Fil dişi üzerine yapılıyor. Ben bir tane yaptım. İkinciyi ve üçüncüyü beraber yapalım. Arkadaşlar yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer bildirim tuşlarını açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde başlıyorum. İpimi iki defa doladım. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Küçük yapacağım. Hepsini aynı boyda. 1 2 3 ve 4 tane. 4 tane pırpırımı yaptım. Buradaki en sondaki pırpırımın tepesine geliyorum. Zürafamı yaptım. Bir yandakine geçiyorum. Yine aynı şekilde zürafa yapıyorum. Bir yan taraftakine geçiyorum. Zürafamı yaptım. Bir sondakine, yan taraftakine geldim. 3 tane zürafamı yaptım. 4 tane pırpırım vardı. 3 tane zürafa yaptım. İlk başta yaptığım zürafanın içine geliyorum. Şu şekilde. Bir tane zürafa, yan tarafa geçiyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. 2 tane zürafam oldu. Şimdi ilk baştakinin içinden geçip başa dönüyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Ve bu bir zürafanın içinden geçip iki defa doluyorum. Ve modelimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Şöyle şimdi bir tane de maviyle yapacağım. Bir tane boş bırakıyorum arada, bir tane ikinciye geçiyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum.
Bir, pardon, biraz uzun oldu. Bunu biraz kısaltmak için buradan bu şekilde kısaltabilirsiniz. Şuradan gevşeltiyorum. Evet. Yine sabitledim. 1 2 3 4. 4 tane pırpırımı yapıyorum. Buradaki pırpırımın en sondaki pırpırımın tepesine çıktım. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Bir yandakine geçtim. Bir sonrakine geçtim. 2. Bir sonrakine geçtim. 3. 3 tane zürafa yaptım. İlk başta yaptığım zürafanın içine geliyorum. 1, 2 tane zürafa yapıyorum şimdi. İlk başta 4 tane pırpır yaptık. Onun üzerine 3 tane zürafa yaptım. Onun üzerine 2 tane zürafa yaptım. Başa döndüm ve bir tane zürafa yapıyorum. Ve bu zürafayı geri dönüyorum. Ortasından 2 defa doluyorum ve bitiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel modelim. Tek renkli yemenilere de çok yapabilirsiniz. Rengarenk istediğiniz renklerde. Ben çok severek yaptım. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açıp da anında haberdar, videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Günlük bir video gelecek inşallah. Yeni modeller, farklı modellerle birlikte. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.